Sesi açtım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kardelen'le birlikte Granny oynuyoruz. Kardelen neredesin?
<laughs>
Sesini kısayım mı biraz?
Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Ben gidiyorum.
İsmim Kardelen Karahan. Tamam dur, nereden gidiliyor abla?
Join Game'de.
Şöyle tamam. Hadi bakayım.
Korku oyunlarını ben seviyorum.
Dur bakayım ben böyle mi?
Siz de seviyor. Aa, ben niye bu kadar yavaşım?
İyi de niye böyleyiz? İyi de abla ben bunu birine veriyorum. Ben Granny miyim değil miyim?
Bakayım.
<laughs> Anlamadım.
O ne lan?
Bismillah. Abla oyunun sesini kes.
Sen insansın. <laughs> Yani insansın dediğim bendensin. Allah belanı, ödüm patladı Kardelen ya.
Aha! <laughs> Abla! Hadi gidelim gel.
Arkadaşlar bu da Kardelen'in hesabı.
Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ablamın kanalına da abone olun.
Granny oyunları çok güzel değil mi Kardelen? Hep Granny oynayalım.
Hayır ben ya ne yaptım ben? Abla! Abla!
Ya ben kapattım.
Ölüyorum.
<laughs> Ana dur, o ne?
Abla neredesin?
Granny geliyor, Granny geliyor.
Neden?
Granny geliyor, Granny geliyor.
Nereden? Nereden?
Şurada.
Nereden?
Şurada. Kardelen şurada, gerizekalı arkanda.
<laughs> Nerede?
Ya. Geliyor.
Ay!
Lan hayvan korktu.
Abla ölüyorum. Yok abla. Benim sesim yok.
Yukarı çık, beni takip ediyor.
Ya abla.
Ya ne yapacağım? Nasıl eğiliyorduk biz?
Ya.
La eğil gerizekalı.
A few moments later.
Eğil, eğil, lanet olsun eğil.
Ben eğilmedim.
Ya eğil, eğilmeyi unuttum.
Ben eğildim. Şu anda eğildim hatta.
Neye bastın?
Ha, şuradaki yanda şey var.
Neye bastın? Ya ben Kardelen tuşlarla...
Bence.
Aha vallahi eğildim. Ne oluyor lan? Hayır yürü yürü, Allah aşkına yürü. Ne olur yürü, ne olur yürü, ne olur yürü.
Ölme.
Öldürdü beni ya.
Ya abla ben sensiz ne yapamam?
Aa, ben nasıl eğileceğimi unuttum.
Abla sesim geliyor mu? Ay sesim geliyor mu?
Ya bir şey diyeceğim, ben öldüm.
Bismillah Granny sandım ha. Şunun boyuna bak.
Oyun bitti, tamam hadi baştan başlayacağız.
Ya beni de öldürdü.
Tamam işte baştan başlayacağız.
Nasıl başlayacağım? Ben hala böyle duruyorum.
Çık oyundan.
Arkadaşlar beni de öldürdü. Nasıl çıkayım?
Dur ben başka birilerini izliyorum şu an.
Ha. Ah bak benim orada.
O zaman çıkayım şu an buradan.
Ben nasıl çıkacağım? Ben nasıl şey yapacağım abla?
Leave diyorum ama çıkmıyor.
Ben nasıl gideceğim? Hı?
Ne diyorsun?
Nasıl gideceğim ölme şeyinden? Sen nasıl gittin? Heh, aynen yok etti beni.
Oy.
Bitti. Öyle sen de kamerayı. Bakın arkadaşlar bu da bir tane. Görünüyor mu ki?
Bence görünmez.
Çünkü siyah.
Aa, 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 aa.
<laughs>
Allah can. Oğlum.
Görünüyor mudur acaba? Çok siyah ki.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada? İn bakayım.
Şimdi sürenin dolmasını mı bekleyeceğiz? Ben join game diyeyim mi?
İn bakayım. Vallahi ben anlamadım. Ya ben burada kaldım. Çıkamıyorum. Leave diyorum.
Çıkıp gir.
Heh tamam. Okey.
İyi.
Oldu şu an.
Abla sesi ürkütücü ya. Sen niye benim yerime gittin?
Join game diyorum.
Dur ben de diyorum. Dedim bile.
Hani.
Bu ne be? Niye böyle şeyler?
Hadi git yerine otur. Kimin Granny olacağını seçecek.
Oğlum. Eğer sen Granny olursan
Niye?
ya oğlum ama sen benim ne için bir yerime oturdun neyse. Hadi yatağa geçeyim.
Bakayım quality.
Çok merak ediyorum.
Aynen quality. Okey, no sıkıntı. E ne bekliyoruz arkadaş biz?
Valla.
<laughs>
Granny.
Hadi. Aa!
Ne oldu?
Ben Granny'yim.
Aa, sen oldun.
<laughs>
Abla lütfen öldürme. Lütfen öldürme.
Bakarız.
Aha. Başladı.
Ben Granny'yim. 13 saniye sonra uyanacağım.
Hadi bakalım beni bir yere sak. Aslında şimdi o kadar da korkmuyorum. Çünkü Granny sensin.
Lan benim kafam niye kel? Benim kafam kel. Tipe bak. <laughs>
Ve açmayın.
Ya oğlum.
Okey, ben saklanacak bir yer buldum. Hayır ya, açıyorlar.
Allah bel.
Ne oldu ya?
<laughs> Kapıyla beraber gidiyordum.
Okey, beni hiç kimse bulamaz.
I see you.
Ya abla korkuyorum.
Lan sen dolabın içindesin. <laughs> Tamam öldürmem seni.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bu hızlı gidemiyordu değil mi? Benim kapanım yok. Kapanım olsa kapan kurarım etrafa.
Niye?
Kapan kurunca insanlar oraya sıkışıyor.
Benim vardı. Benim vardı gerçekten.
Benim yok işte. I see you.
Ne?
Oy. Geliyorum.
Ne? Ben birazdan derse gideceğim.
Gelin döveceğim Allah aşkına. Gelin bir de öldüreyim ya. Ne olur hiç kilim yok benim.
Abla saat kaç bakar mısın?
Saat 1'i 41 geçiyor.
Yani daha var mı?
Ne bileyim ben kardeşim senin dersini.
Şey İngilizce.
Daha var. Lan gelin öldüreceğim.
Ben bir yere
Gel buraya.
Ya nasıl açacağım ya ben bu kapıyı? Düğmeye mi basacağım? Aha!
Aşırı yavaş gidiyor şu an. Mıy mıy mıy. Gel lan. Aha da öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Vallahi bir kilim var. Bu da bir şey. Açıl. Açıl.
Aha!
Kimse yok.
Abla yeşil anahtar gibi bir şey bulmuş birisi.
Oy.
Evet. Yeşil anahtarı bulmuş birisi.
Öldürdüm. Gayet iyi gidiyorum bence şu an.
Hayır. Aa bak burada engelli işareti var.
Dın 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 dın. Evet, şimdi oraya nasıl gidebilirim? Gidemem. Şuradan çıkarım.
Ama lütfen lütfen gelme.
Ama eğilemem galiba burada.
Ama sen neredesin şu anda?
Çünkü burası küçük alan mı?
Oha! Birisi nasıl çıkmış lan oraya?
Değil. Aa, mavi anahtar var burada. Ben buradan geçemem ama lanet olsun.
Aha. Lan.
Ben geliyorum.
Abla. Abla. Niye öldürüyorsun beni? Niye öldürüyorsun?
Ya bir şey söyleyeyim, benim öldürdüğüm kişi niye burada bir gözüküyor? Ben bir sürü kişi öldürdüm. Bir dakika, ineyim aşağı. Burada yok.
Okey, şimdi ben nasıl yeniden doğacağım?
Sürenin bitmesini bekleyeceksin ya da ben bunu öldürene kadar bekleyeceksin işte.
Aha.
Ya da beni izle.
Kameralar.
Aa! <laughs> Çekil lan, geçemiyorum.
Dur abla, nasıl birilerini izliyoruz?
Heh.
Oyun bitti dedi bende.
O zaman join de.
Join game. Ha.
Heh, beni izleyebilirsin.
Oo evet, Granny izliyorum.
Ben kapan nereden bulacağım?
Abla bir tane kapıda mavi bir anahtar vardı. Onu bir yere sakla falan.
Alamam ki.
Alamaz mısın?
Alabilir miyim?
Alırsın bence. Ya Granny saçları çok iğrenç.
Ya oğlum hadi bir kımıldamayın. Zıplayamıyorum da.
Aha abla şuradakini öldür.
Heh.
Şurada biri vardı. Şurada biri vardı.
Gördüm de yetişemem işte ona. Lan Ahmet. Aa, elinde de ok varmış.
Şurada.
Bu beni öldürecek silah o.
Şurada öldür.
Kimse kalmadı. Kazandı. Kazandım ben. Aa, bir dakika ya, ben kazandım.
Şu anda öldürdüğüm kişi bende 5 diye görünüyor.
0 diyor ya. Kimse yok yani. 2 kişi öldürmüşüm. Yani orada öyle gösteriyor.
Bende 5 diye görünüyor. Bende 5 diye görünüyor. Aa bak bozuk televizyon. Sen buradan ne olacak?
Bilmiyorum.
Dur ben bir bakayım herkes öldü. Aha.
Kazandım. Ben kazandım.
Kazandım.
Granny olarak. Bir kez daha girelim mi?
<laughs> Bir kez daha gidelim hadi.
Tamam.
Join game. Hadi ya lütfen.
Join game.
Aha yer seçildi.
Bura mı?
Lütfen ben olayım. Benim.
<laughs>
Benim.
Granny benim, Granny benim, Granny, Granny, Granny'yim ben.
Okey.
Abla nasıl öldürüyoruz?
Dokunacaksın.
Neredesin? Aha, ben Granny'yim.
Ah, al anahtarı. Anahtar buldum.
13, 19 saniye.
Oyuna başlar başlamaz ha. Bu tip ne lan? <laughs>
Okey, 8 saniyem var.
Ay.
7, 6, 5,
Çekil.
2, 1. Granny.
Kardelen beni öldürme. Aa, aşağıda.
Yukarıda mısın abla?
<laughs> Gelme.
<laughs> Ben şurada birini gördüm. Dur, ismi görünüyor birinin burada.
Aa dur şuraya ineceğim. Ay. Korkutmayın ya. Bende anahtar vardı değil mi elimde?
Gelin bakalım.
Ya abi ben nasıl eğiliyorum? Hangi tuşla eğiliyorum? Allah'ım. Lütfen biriniz söyleyin ya. Eğilmeyi unuttum.
Aha, gelin buraya, öldüreceğim sizi.
Shift'e bası bana beni öldürme.
Aha, başkasını öldürdüm.
Ya ben eğilmeyi unuttum.
Aa, abla seni gördüm.
Hah, eğile.
Seni gördüm.
Tamam C ile eğiliyorum.
Tamam C. Cemre'nin C'si. Cemre'nin C'siyle eğiliyorsun.
Bir şey diyeceğim, ben bunu aldım da anahtar nerede? Ana ayıcık.
Abla gördüm seni. Ama ben eğilemiyorum.
<laughs> Ayıcık var bende.
Abla ben eğilemiyorum.
Ah!
Ben eğilemiyorum. Ben gelin mi? Abla yardım et.
Ya, gelemezsin.
Tamam.
Bir dakika ben şunu...
Ha, şurada biri var.
Ben sana neyle saldıracağım? Bir şeyle sana saldırabiliyor olmamız lazım.
Evet. Bir tane ok. Hatta bir tane bayıltıcı ok. Aa abla gördüm seni, ayağını gördüm.
Gelme. Gelme.
Gördüm seni.
Ya gelme.
<laughs> Gördüm seni. Ha, şurada bir tane dolap var kapalı.
Ya bir şey diyeceğim.
Açayım.
Oyunun bir kısmında şey vardı. Granny'nin annesi vardı.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyordu?
O ölmüştü.
Ay.
İyi. Kaden.
Ya eğilemiyorum ya.
Beni öldürme lütfen. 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 Tamam mı?
Tamam, sen beni görebiliyor musun kafamı?
Hayır. Ama beni öldürme. Bu ne kız? Özel anahtar.
Ben senin yazı.
Ya gelme. Ne olur öldürme. Ne olur. Ne olur öldürme. Abla yapma abla. Abla ne olur.
<laughs>
Bak yukarıda ayak çıktı, onu öldür. Gelme. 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 Burada ne var?
Öldüreceğim seni.
Aha. Bir dakika. Lan yürü. Niye geçemiyorum? O ne?
Neredesin abla?
Ay hayır hayır hayır. Bırakma beni. Ya Kardelen git.
<laughs>
Ya ilerle.
Abla tamam seni. Şunu öldüreceğim ben. Aa, seni mi öldürdü?
Evet.
Pardon, ben onu öldürmeye çalışıyordum şuradakini.
Ben onu öldürmeye çalışıyordum.
2 saat geçemedim ki şuradan.
Özür dilerim. Al Granny'de.
Kayıtta mıyız? Kayıttayız.
<laughs> Kaçamazsın benden.
Kaç dakika kalmış? 8 dakika kalmış.
Ya kapıyı açamıyorum.
Oyun bitti.
Ama kapan atabiliyorum. Kapan attım abla.
Karen çıkıyorum.
Hayır.
Çıkıyorum.
Abla hayır.
Çıktım.
Ya abla. Dur ben şuraya kapan atıyorum abla. Buradan çıktıklarında aha bak gel gel.
Upgrade mi?
Öldürdüğüm kişi birmiş. Yo aslında ben daha çok kişi öldürdüm.
Inventory. Beyaz göz.
Niye bir diye görünüyor?
Sopa. Elbise. Sopa. Beyaz göz.
Ben 3 kişi öldürdüm.
<laughs> Elbise.
Aha orada birini gördüm. Diye birini gördüm.
Hızlı ilerleme gibi bir şey vardı ya. Onu nasıl yapıyorduk?
Ya. Aha elinde tornavida varmış la kızın.
Yeşil göz. İzleyeyim ben.
Ya odada kaldım.
<laughs> Dokun.
Çıkamıyorum.
Dokun dokun.
Ha iyi. Aha şurada. Aşağıda biri var. Herhalde.
Dur ben bir senin fotoğrafını alayım. Kardelen bir dursana öyle. Bir dur dur öyle.
Hello.
Dur fotoğrafını alacağım. Tamam.
Abla hala kayıttan mı gidiyor?
Evet.
İyi. Videoya like atmayı unutmayın. <laughs> Dolapta biri saklanıyor mu acaba? Hadi bakalım. Tamam şurada birini gördüm.
Ne çok bağırdım ya. Ben normalde bu kadar bağırmamazdım oynadığımda. Kardelen.
<laughs> Çünkü bir sonraki defa ben Granny'im.
Niye bu kadar bağırdım bu defa?
Ve ben çok akıllı bir Granny'im.
Allah Allah.
Yani bak mesela ben şuraya kapan bırakıyorum.
Bir dahakine hiç korkmayacağım.
Hadi. Ama kapanı da sanki böyle şey yapıyormuşum gibi.
Arkadan biri geliyor arkadan. Öldür onu. Arkada biri var.
Aha. Gel buraya. Gel gel.
Oy.
Gel gel.
Ya vur belki gelir.
Bakın bakın.
Olmadı.
Üstünde ölecek.
Senin kapanın mı var?
Evet.
Nasıl aldın?
Şurada yanda var. Yanda görünüyor.
Allah Allah benim hiç kapanım yoktu.
Bak şurada tornavida var.
Yukarıda biri var.
Aha birisi benim kapağıma şey yapmış. Ya da ölmüş. Öldürdüğüm kişi nasıl sıfır? Daha az önce biriydi ya.
Dur o ne?
Kesin burada biri var.
Lavabonun içinde bir şey var. Lavaboya doğru yürüsene. Lavabo... Kardelen klozet ora. O ne?
Oha! <laughs> Bilmiyorum. Ama yo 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 yo.
Ay.
<laughs>
Aşağıda biri daha var.
Aha. Gel gel buraya. Gel.
Kapıyı kapadım.
<laughs> Ya ama niye?
Hadi.
Aa! Evet. Bakın buraya gelen kimse artık oraya ona kapanabilir bakın.
Aa bir kişi, iki kişi daha, üç.
<laughs>
<laughs> İki kişi var tamam. İki kişi daha kalmış.
Ben de niye öldürdüğüm kişi bir diye görünüyor?
Ne bileyim işte öyle oluyor bazen. Ben Granny ile işbirliği yapıyorum şu an. Sonuçta öldüm.
Aa bak balta. Aa bak et.
Ne diyorsun Kardelen?
Bak et.
Ha, ye bakayım.
Yemiyorum ki.
Bu arada bu balta değil, bu çekiç.
Neredesiniz?
Kendi kafana takılabiliyor musun? Öyle bir şey var mı?
Hayır, hatta ben daha önce Granny oynarken sormuştum sana, abla ben kendi kafama takılabilir miyim diye.
Ne araya?
Evet, çok önceden. Hatta annem o Granny abuk subuk şey değil mi demişti.
<laughs> Ama eğlenceli.
Evet.
Bir sonraki videoda bence parkur yapalım.
Evet ya ben döndüğüm yerde dönüp duruyorum ama ben nereye gideceğim ya?
Bence güzel olur.
Aha şurada merdiven varmış.
Dur bakayım ben diğerleri... Bura ne?
Aa anahtar!
Lavabodalar. Lavabodalar Kardelen. Gir hemen oraya.
Ne yapıyorlar mı?
Gir hemen oraya. Dolabın içine kapattılar kendini. Kardelen yukarı çık.
Yukarıda mı?
Evet yukarı çık. Çık yukarı. Ha şuraya dön. Bak oradalar.
Aa gördüm.
Hadi öldür de bitsin oyun Allah aşkına.
Çok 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 iyi.
Ya aç şeyi, dolabı aç.
Baba <laughs>
Öldür. <laughs>
Ben niye? Aa,
Evet ikisi de öldü tamam şu an.
sarı anahtar vardı abla şurada bir. Bak.
Ben bilmiyorum.
Bak göremedim mi?
Gördüm gördüm de bilmiyorum nereye açıyor.
Aynen bir sonraki videoda parkur yapalım.
Roblox'ta korku oyunları daha güzel oluyor. Hem ya o kadar korkunç olamıyor Roblox olduğu için.
Evet.
Yani ne kadar korkunç olabilir ki?
Ama ben arkadaşlarına bir şey diyebilir miyim?
De.
Arkadaşlar eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın.
Aha oyun bitti. Evet oyun bitti Kardelen. Sözü senden alıyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha çok Roblox videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın lütfen.
Benim kanalıma da <laughs> abone olmayı unutmayın.
Kardelen'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay. İsmi Kardan Kanal. Kanalı yani. <laughs> Anlayacağınız.